Number One Mag en güncel haberleriyle başlıyor. Bilimsel kategorilerde ödül alan üç kadın iki bin yirmi Nobel ödüllerine damgasını vurdu. Fransız mikrobiyolog Emmanuel Charpentier ile A B D'li biyokimyacı Jennifer Doudna, CRISPR Cas dokuz genom düzenleme tekniğinin geliştirilmesindeki emekleri için Nobel Kimya Ödülü'ne layık görülürken, Nobel Fizik Ödülü kara deliklerin keşfine katkı sağlayan çalışmalarından dolayı aralarında Amerikalı gökbilimci Andrea Ghez'in de bulunduğu üç araştırmacıya verildi. Amazon'un sahibi Jeff Bezos, uzay turizmi denemeleri için on üçüncü uçuşuna başlıyor. Yeni Shepard adında olan uzay gemisinin bu on üçüncü test uçuşu olacak ve henüz insanlı bir uçuş daha yapılmadı. Blue Origin ismindeki roket firması ile birlikte uzay turizmini başlatmayı hedefleyen Bezos, Batı Teksas'ta bulunan test bölgesinde ilk turizm amaçlı roketinin deneme uçuşunu gerçekleştirecek. Güzel oyuncu Angelina Jolie'nin bir süredir üzerinde çalıştığı projenin ne olduğu ortaya çıktı. Uluslararası Af Örgütü ve Angelina Jolie, çocukları ve gençleri sahip oldukları haklara dair bilgilendiren bir kitap üzerinde çalışıyor. Haklarınızı Bilin isimli kitap, Birleşik Krallık'ta Anderson Press ve diğer uluslararası yayıncılar tarafından Eylül iki bin yirmi birde yayınlanacak. Oscar'lı oyuncu Joaquin Phoenix, Joker'de elde ettiği başarısının ardından Napolyon Bonaparte'ın hayatını konu alan filmde oynayacak. Kitbag adlı film Napolyon'un kökenine ve karısı Josephine'le olan değişik ilişkisine odaklanıyor. Filmin yönetmen koltuğunda Ridley Scott var. Geçen yıl otuz bir milyon euro gelir elde eden İtalyan fenomen Chiara Ferragni borsaya açılıyor. Instagram'da paylaştığı fotoğraflarla yirmi bir buçuk milyon takipçiye ulaşan Ferragni, borsaya açılmaya hazırlanıyor. Bu adım reklam dünyasında sosyal medya fenomenleri için bir ilk olacak. Anadolu'nun ilk manastırlar arasında gösterilen Vazelon Manastırı'nın restorasyon için ayrılan bütçesinin Sümele Manastırı'na aktarıldığı ortaya çıktı. İlk kurucusu ve yapım tarihi bilinmeyen bazı araştırmacıların milattan sonra iki yüz yetmiş ve üç yüz on yedi tarihleri arasında kurulduğu belirtilen Vazelon Manastırı için hazırlanan proje Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından reddedildi.
Beko Crystal T V spor haberlerini sunar.
Süper Lig'in beşinci haftasında Fenerbahçe, Göztepe'yi üç iki mağlup ederek haftayı üç puanla kapattı. Sarı lacivertlerin yeni transferi Pelkas ilk maçında gol attı. Milli araya Fatih Karagümrük galibiyetiyle giren Fenerbahçe, Göztepe galibiyetiyle lige galibiyetle döndü ve puanını on bire çıkardı. İzmir temsilcisi ise altı puanda kaldı. Koç Holding Onursal Başkanı Rahmi Koç'un Covid on dokuz test sonucu pozitif çıkmıştı. Beşiktaş Rahmi Koç için geçmiş olsun mesajı paylaştı. Yapılan açıklamada camiamızın değerli büyüğü, Divan Kurulu üyemiz ve Koç Holding Şeref Başkanı Rahmi Koç'un koronavirüs testinin pozitif çıktığını üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Sayın Rahmi Koç'a geçmiş olsun der, acil şifalar dileriz ifadeleri kullanıldı.
Milli motosikletçi Toprak Razgatlıoğlu Portekiz'de Dünya Superbike Şampiyonası Süperpol yarışını birinci tamamladı. Şampiyonadaki son etaba ev sahipliği yapan Portekiz'de Toprak Razgatlıoğlu baştan sona lider götürdüğü Süperpol yarışını birinci sırada bitirdi. Gerrit Gerloff ikinci, Michael van der Mark üçüncü sırada yarışı tamamladı.
Beko Crystal T V spor haberlerini sundu.
Number One Mag en güncel haberleriyle karşınızda olmaya devam edecek.